Ölmekte olduğunu fark eden Spider-Man'in güçleri yavaş yavaş azalmaya başlar. Dostları onun hakkında endişelenirler. Marvel evreninin en büyük bilim insanları testler yaparlar ve Peter'ın radyoaktif doğası yüzünden hücrelerinin çözüldüğünü keşfederler. Umutsuzluğa kapılan Peter bu kez Wakanda'ya gidip Black Panther'dan yardım ister. Fakat Wakanda teknolojisi bile sonuç vermez. Bilim tükendiğinde Peter büyüye başvurur. Doktor Strange onu inceler ve hastalığın yalnızca bedensel olmadığını, doğaüstü güçlerle de bağlantılı olduğunu söyler. Peter bu gerçeği anlamaya çalışırken ölümcül düşmanı Morlun ortaya çıkar ve onu acımasızca döver. Hastanede bile peşini bırakmaz. Tam her şey bitecek sanılırken Peter bir anda uyanır. Örümcek toteminin vahşi ruhu onu ele geçirir. Morlun'u paramparça eder, ardından yere yığılıp ölür. Bedeni Avengers Kulesi'nde incelenir. Gerçekten hayatını kaybetmiştir. Ama bu sadece bir kabuktur. Gerçek Peter köprü altını ördüğü bir kozanın içinde saklanıyordur. Orada The Other adında gizemli bir varlıkla karşılaşır. Other ona örümcek toteminin mistik tarafını tamamen benimsemesi gerektiğini söyler. Peter yeniden doğar. Daha keskin duyularla, zehirli iğnelerle ve organik ağlara sahip yeni bir Spider-Man olarak hayata devam eder.